Değişmez resmi. Hocam. Senin bir sözün var, hala aklından çıkmaz. Sen şimdi daktiloyu eline aldın mı başyazıyı bir dakikada bitiriyorsun değil mi?
Hı.
Bir kağıtta.
Aynen bitiriyorum.
Nazlıca kaç kağıtta bitiriyor?
on on beş tane.
Yırt at, yırt at, yırt at. Sen demiştin bana. Hiç unutmam onu ben. Hocam otuz beş yıl oldu mu Belçika?
Aynen.
Ulan nasıl gelmedim ben? Kağıdım çıktı Fransa'ya da. Biz kaldık burada.
Sevgili seyirciler, bugün Akyazı'nın en yüksek zirvelerinden birisindeyiz.
Zirve.
Sevgili öğretmenim, bir folklor adamı, gazeteci, yazar, sporcu, televizyon yapımcısı ve sanata düşkün bir arkadaşımız Zeki Al bugün beni alıp o kalabalıklardan, o kentin sıcak havasından alıp dağlara götürdü.
Zirve mi? Zirve.
Zirve denilen bir yerdeyiz.
Mesele alalım.
Gerçekten güneşin en can alıcı sıcak olduğu anlarda burada esen serin rüzgarlara kendimizi teslim ettik. İnsan ara sıra bunu özlemiyor değil. Evet. Zirvede bir armut ağacı ve meyveler yere dökülmüş, alıcısını bekliyor. Bir salıncak çocukları bekliyor ve masalar, sandalyeler müşterileri bekliyor. Hayat nedir ki? Bir üflemelik. O telaş, o kalabalık, o mücadele, o hırs, o tartışmaların içinde kendimize zaman ayırabiliyor muyuz? Buradan ne hoş görünüyor Kerem Ali. Yine kafası dumanlı. Bir şeyler oldu. Batı Sevgili seyirciler, elbette zirvedeyiz. Zaman zaman kesinti olabilir. Bir sıkıntı yok ama birazcık buralardan söz etmek istiyorum. Ee, burada e, alabalık yetiştiriliyor. Ee, tabii ki bu doğal ortamda farklı lezzetler sunuluyor. Akyazı ilçesinin köylerinden söz etmek istiyorum. Akyazı'yı gölgede bırakan Kuzuluk'tan, Şerefiye'den, Reşadiye'den, Beldibi'nden, Güçücek'ten, Karapürçek'ten, hatta az aşağıda Ahmediye'den. Sevgili öğrencim Engin Şenol'un kulakları çınlasın. İşte onun köyü.
İstanbul'da farklı bir yaşam içinde olan Engin Şenol zaman zaman köyüne gelip hasret gideriyor. Biz de öyle. İşte karşıda Kerem Ali Dağı ve az aşağıda Akyazı. Maalesef Akyazı istenilen gelişmeyi, performansı gösteremedi. Acaba neden? Durup düşünmek lazım. Sevgili Zeki Al diyor ki orman köylüsü çok zengin oldu. Fındık bu. Elbette fındığa bağlı, orman ürünlerine bağlı ve hayvancılık, farklı yaşam buradaki insanların önünü açmış, refahı buralara kadar getirmiş. Bütün bunları tabii ki geleceğe bir not olarak, tarihe düşülen notlar olarak bırakmak istiyorum. Bakın, ısırgan otu burada ne kadar taze. Bizim Karadenizliler bunun ısırgan yemeğini nasıl da severler. Hele de mısır ekmeği biraz da sarımsaklı oldu mu değme keyfine gitsin. Evet, fındık bahçelerinin hemen yanı başında uzanan çam ormanlarının eteğinde, ardıç ağaçlarının gölgesinde sizlere seslenmek farklı bir ayrıcalık. Bakın karşıda Hendek gözüküyor ve Hendek Organize Sanayi. Fabrika bacaları orada farklı tütüyor elbet. Bu güzel, bu cennet, bu zengin, bu yeşil topraklar, ağaçlar, böcekler, çiçekler bizim. Paylaşabilsek, insanca güzelliği yaşatabilsek, hakça, hukukça birbirimize saygı göstererek sevgiyi bölüşebilsek ne güzel. Bugün sizlere Güçüce'nin üzerindeki Ahmediye köyünün zirvesinden seslendik. Zaman ayırdığınız için sevgili eşim Fatma Çetin'e, Brüksel'e, Beringen'e, sevgili komşum Zeki Dönmez'e ve diğer izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Evet, bazen insan hüzünlenir, biraz kalabalıktan, kentten kaçmak ister ya. Biz de ormanın o doğal sessizliğine bugün sığındık. Yaşamınız güzel, sağlıklı, mutlu olsun. Sevgiler, saygılar.